Evet hanımlar ve beyler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A101 13 Aralık'ta son bulacak olan indirimli ürünleri inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Çerezya kuru yemiş kabak çekirdeği 200 gram 52,5 lira yerine 47 lira 50 kuruş. Etigong mısır pirinç patlağı 64 gram 17 lira yerine 13 TL. Etigong ballı hardallı mısır pirinç patlağı 34 gram 11 lira yerine 8 TL. Vernel yumuşatıcı 3 litrelik 106 lira yerine 75 TL. Gofrik Antep fıstıklı çikolata kaplı gofret 125 gram 108,25 lira yerine 85 TL. Bref Power Aktif Klozet Blok ikili 94,90 yerine 59 TL. Duru zeytinyağı özlü duş sabunu 4x150 gramlık 114,75 lira yerine 79 TL. Omo renkler için toz deterjan 5,5 kilogramlık 137 373,5 lira yerine 280 TL. Öncü domates salçası 1650 gramlık 136,90 yerine 109 TL. Süperfresh dondurulmuş çubuk patates 1000 gram 125 lira yerine 99 TL. Birşah yarım yağlı süt 1 litre 27 lira 50 kuruş yerine 23 TL. Banvit piliç dilimli sucuk 400 gram 67,5 lira yerine 55 TL. Kaanlar az yağlı beyaz peynir 1 kilogram 135 lira yerine 109 TL. Pınar süzme beyaz peynir 250 gram 57 lira yerine 39,5. Tahsildaroğlu klasik inek beyaz peynir 600 gram 197 lira yerine 155 TL. Şahin çemeni sıyrılmış dana pastırma 80 gram 135 lira yerine 99 TL. Bioblas keratin biyotin şampuan 900 mililitrelik 249 lira yerine 119 TL. Patates 1 kilogram 11,75'ten 9,75'e düştü. Bioblas argan badem şampuan 900 mililitrelik 249 lira yerine 119 TL. Limon kilogramı 26,75 lira yerine 16,90. Portakal kilogramı 34,75 lira yerine 24,90. Doğuş Filiz çay 1000 gram 165 lira yerine 145 TL. Evet efendim, ürünlerimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Son zamanlarda etkileşim düştü. Bu yüzden kanalımı tanıdıklarınızla paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olduktan sonra zil butonuna basarsanız videolardan ve indirimlerden anında haberiniz olmuş olur. Sağlıcakla kalın efendim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.